Evet sevgili Havadis takipçileri, bu akşam Dortmund'deyiz. Kafes dövüşüyle birlikte ilgilenen Türk sporcu arkadaşlarımız var. Yanımızda Halil İbrahim Keskin var. Merhaba Halil İbrahim.
Merhaba.
Halil İbrahim, ilk önce kendini tanıtır mısın kısaca?
Avusturya doğumluyum. Trabzon Arsinliyim. MMA kafes dövüşü demek. 4 seneden bu işle uğraşıyorum. Ve Trabzon Türkiye'yi temsil etmek istiyorum.
Evet, seni bu spora iten etkenler neydi? Daha çok gençler futbola merak sarar. Sen neden dövüşü tercih ettin?
İlk futbola başlamıştım. Orada biraz çok kavgalar çıkıyordu. Sonra dedim böyle olmayacak. Ben en iyisi dövüş şeyine başlayayım. Böyle oldu işte. Biz de dövüşe başladık. Girdik bir yola.
Evet. Bize dövüş hakkında biraz bilgi verir misin? Dövüş kaç round olarak dövüşülüyor?
3 dakika 2 dakika dövüşülecek. Yani 3 runde 2 dakika dövüşülecek. Yere yatırıp vurmak var, ayak üzeri vurmak var, ayakla vurmak var, elle vurmak var. Yere yatırdığımı üzerine çullanıp öyle de vurmak var. Her şey serbest.
Bu sporu daha uzun yıllar yapmayı düşünüyorsun tahmin ediyorum.
İnşallah yazın Türkiye'ye gitmek istiyorum. Türkiye'de bu işi devam ettirmek istiyorum ve orada Türkiye'yi temsil etmek istiyorum inşallah.
Şimdi bu spor profesyonel olarak mı yapılıyor yoksa amatör branşta mı?
Şu anda amatör branştayız. 15 maçtan sonra inşallah profesyonele doğru yükselmeye çalışacağız ekipmanlarımızla, antrenörlerimizle. Düşünüyorum bu yola girebiliriz yani.
Oldu. Biz de sana Havadis ekibi olarak teşekkür ediyoruz. Türkiye'yi ve Türk insanı temsil edeceğin için ayrıca teşekkür ediyoruz. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Havadis Haber, ben Gürkan 64. Evet, şu an ilk round başladı.
Evet sevgili seyirciler, Halil İbrahim rakibini ilk roundun, yani dakika oldu mu bilmiyorum ama KO ile yendi. Şu anda ana baba günü gibi büyük bir mutluluk yaşanıyor. Şu anda evet sevgili Havadis takipçileri, şu anda gururlandığımız, çok gururlandığımız bir an, Türk bayrağıyla. Şu anda rakibinin omuzu çıkmış bulunmakta. KO ile tam olarak zamanını bilemiyorum ama dakika sürmedi galiba. Evet sevgili Havadis takipçileri, yanımızda bir şampiyon sporcumuz var. Görüntülerden de seyredeceksiniz daha sonra. Kardeşimiz ilk rounddan rakibini knockout'la yendi. Halil, görüşlerini alabilir miyim?
Ya <laughs> bir şey diyemiyorum, çok mutluyum. Çok da antrenman yaptım. Aylarca hazırlandım bu maça. Kendi arkadaşlarımın önünde Türkiye temsil etmek için burada yendim. Çok şükür. Türkiye'yi temsil ediyorum. Hala da temsil edeceğim. İnşallah Türkiye'de de Türkiye'yi temsil edeceğim. Allah nasip ederse. Sizin desteklerinize çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada Halil'in kardeşi de yanımızda. Abisi, kardeşini dövüşürken görmek nasıl bir duygu?
Ya yumruk bir gözyaşları geliyor, heyecan var, yumruk yemesin diye. Ama Allah'a çok şükür bir dakika bile sürmedi, rakibini indirdi. Biz ona her zaman güveniyoruz. Hiçbir zaman bayrağın yüzünü kara çıkarmayacak.
İnşallah.
Allah'ın izniyle devam.
Biz de size Havadis ekibi olarak bizi gururlandığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür Allah razı olsun.
Başarıların devamını diliyoruz inşallah. Teşekkürler.
Sağ ol destekleriniz için.